Cimrilik iyi bir şey değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her gün ettiği dualardan birisi bu. Allahümme inni a'udhu bike minel buhli vel keseli ve erzel umri ve adabil kabri ve fitnetid deccali ve fitnel mahya vel memat. Fakat dikkat edin. En başta neden sığınıyor bak Peygamberimiz? Allah'ım cimrilikten sana sığınırım. Cimri adam zekat vermez, hayretmez. <laughs> Halbuki zekat verme şimdi söyleyeceğiz. Sadaka vermek belaları def eder. Cehennem ateşini söndürür. Ya görevini yapıyorsun, o kadar güzel bir şey ama parayı çok sevdi, ona taptı mı kesinlikle ben enayi besleyeceğim ben ya falan. Affedersin, çok affedersin. Ayı gibi çalışsaydı ya niye verecekmişim ben? Öyle deme yahu sen. Öyle deme yahu sen. Evet, sana el açıp da aman abi diyeni, evet alıyor senden, gidiyor meyhane içiyor. Ha bunu görüyor. O zaman tamam olmaz ama görmedin öyle bir şeyini. Ne bileyim ben onu ya sen el açmışsa ver. Vermeye alış sen. Şimdi diyor ki cimrilik kötü bir şey ama şimdi diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men ette zekate, zekatını veren kuruşu kuruşuna 40'ta bir. Evet, zekat verdiğimiz anda değerinin 40'ta birini vereceğiz. 40'ta birini vereceğiz. Zekatını veren kimseye cimri denmez. Evet, cimri denmez. Onun için hatta şunu da söyleyelim. Aslında hayır işleri böyle gizli yapılması lazım, riya karışmasın diye ama zengin adamsın, dedikodu olmasın, vay zekat vermiyor falan demesinler diye zekatını, farz olan zekatını namazı nasıl camide açıkta kıldığımız gibi gece namazını saklasan, tamam duha namazını sakla da, evvabin namazını sakla da zekatını cumaya açıkta git işte bak. Yani zekatını, farz olan zekatı açıktan vermek de bu dedikoduyu kesmek için ruhsat vardır. Zekatını veren adama cimri denmez. Bir, zekatın kuruş kuruşuna vereceksin. Evet, zengin olduğun an tarihi yazacaksın. Ondan bir sene sonra, zekat bir sene sonra, zekat vereceğin andaki elinde olan borcun hariç, ihtiyaçların dışında olan zenginliğin 40'ta birini vereceksin arkadaş. Evet, zekatını verene de cimri diyemezsin. Evet, konuşurken bırak ya şu adamı ya. Adam zekatını veriyor ama kızıyorsun sen adama. Konuşurken diyorsun bırak ya parayı tapan cimri herifin biri deme ya. Dedikodu be. Zekat veren adama cimri diyemezsin. İftira edersin. Onu söylüyor peygamber. Zekatını veren adama cimri denmez. İki, vakarad dayif. Evet. Misafiri ağırlamak.
Misafir ağırlamak da çok güzel bir şeydir. Misafir rızkıyla gelir, günahlar alır gider. Bunları okuduk hadislerle. Yine geldikçe söylüyoruz. Evet, 10 rızkı gelir, birini yer, 9'unu bırakır. Ben bunu yaşamışım. Bir zaman İzmir'de avukatlık yaptım İslam Ersin Hoca'nın yanında. Kanunen müsait öğretim üyeliği avukatlık. Beni ziyarete geliyordu arkadaşlarım. Onları ziyafete götürüyordum. Ne zaman böyle ziyafete götürsem arkasından çok paralı davalar geliyor. Ben bunu yaşadım. Evet, misafir rızkıyla gelir, günahlar alı gider, bir tanesini yer gerisini sana bırakır. Misafir ağırlamak çok güzel bir şeydir. Elhamdülillah bizim aziz milletimizde doğudan batıya misafire ikram edilir. Yani en azından bir su verilir, en azından bir çay kahve <laughs> verilir, bir şeker verilir. Elhamdülillah. Ama bu batıda yok. Şimdi ben Londra'da, Cemakan'da bir dilim elma gördüm beyefendi. Jelatine sarmışlar. Çünkü şeker hastası da alıyor onu ya, fazla yiyemiyor. Ya <laughs> şimdi çok ilginç. Ben de memleketimizde 3-4 arkadaş Ramazan günüydü. Bir yere gidiyorduk. Yolda trafik doluysa geç kaldık. Ya, iftara yetişemeyecek. İftarda acele etmek sevap. Gittim manava. Şuradan dedim bir portakal ver dedim. 2 de olabilir dedim. Al dedi, götür dedi. Tart dedim. Bana bak dedi. Bana hakaret mi ediyorsun dedi. 2 portakal tartılır mı dedi. Ben bunu yaşadım. <laughs> Ama orada bir dilim elmayı satıyorlar. Batılılar böyle öksürüyor, öksürüyor benim için dedim, bir parasını diyorlar. Elhamdülillah bizim aziz milletimiz böyle güzel bir imanımızın eseri olarak misafire en azından bir çay kahve ikram edilir, şeker verilir, yemek yedirmek en güzeli. Misafir ağırlayana da cimri denmez diyor peygamber. Zekatını verene cimri denmez. Misafiri ağırlayana cimri denmez. Ve ate finnâbi'e. Evet. Şimdi elhamdülillah. Yani ben ırkçı değilim ama İslam aleminin her tarafında bir Avustralya kaldı. Diğer dünyanın her tarafını gözüm dolaştım. Yani elhamdülillah atalarımız çok güzel yetiştirmişler bizi. 926'da Müslüman olmuşuz Karahanlılar döneminde toptan ehl sünnet itikadı üzere. Selçuklular, Osmanlılar hep böyle gitmiş. Hatta Cumhuriyet dönemi 1936'da tefsir, Elmalı Hoca'nın tefsiri basılmış. Devlet bastırmış 1936'da. O da ehl-i sünnet itikadında güzel bir hocadır. Yani bu bizim bu İslami esaslar atasözü olmuş, deyim olmuş, örf adet olmuş, öyle olmuş. Papaz öyle diyor efendim, Amerika'da toplanan papazlarda Türkiye'de insanı bir türlü bozamıyoruz diyor. Bir sarhoşun yanında diyor Muhammed'e sövseniz seni öldürür diyor. Öyle bir mayamız var bizim elhamdülillah. Misafire ikram ederiz biz. Bunun ne kadar bu hadisi bilmez o. Ama böyle bir gelenek olmuş. Örflerimiz, adetimiz hadis, ayet, öyle bir milletiz biz elhamdülillah. Şimdi misafire ikram edene cimri denmez. Şimdi yakında işte İzmir'de deprem oldu, şurada deprem oldu.
Allahu Ekber ve lillahilhamd. Evet, kanunda şuna böyle olduğu zaman evi yıkana yardım ettiği bir madde yok. <laughs> Değil mi efendim? Ama aziz milletimiz seferber oldu. Kendi kendilerine, devletin yaptığı şeyler dışında kendi kendilerine organize oldular. Ne kadar güzel yardımlar. Elazığ'a gitti, İzmir'e gitti, şuraya gitti, buraya gitti. Evet, böyle zor duruma, acize düşen kimseye veren, yardım eden. Evet, şimdi tabii hiç karşılığını vermemek en güzel şey. Ama borç duruma girmiş adam bunalmış, borçlanmış, kara kara düşünüyor. Sen de bunu fark ettin, al kardeşim dedin, hiç karşılık, yani bu sana borç veriyorum. Fazla alamaz, o zaman faiz olur. Bir sene sonra ver mesela. Adam tüccar zaten biliyor para kazanmayı. O zor durumda buna karz-ı hasen derler, buna karşılık beklemeksizin yardım etmek. Bu da çok güzel bir şey. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İşte diyor ki zor durumda olan, şiddete uğrayan, acze düşen kimseye veren kimse, hiç karşılıksız borç veren de buna dahil. Karşılıksız olarak sadaka verirse aliyyül ala tabii de bu zor durumda olana veri veren adam da asla cimri değildir. Cimrilikten, evet, zekatı veren, misafiri ağırlayan, böyle düşkün kimselere, zor durumda aciz kimselere veri veren kimseler asla cimri olmaz. Evet, cimri olmaz. Evet, bunları yapın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona duyuruyoruz bunları. Elhamdülillah. Yani imkanın nispetinde böyle zor durumda olanlar, gel kardeşim, o istemese bile, evet, el açmak kolay bir şey değil, ele aman demek. Gel kardeşim al şunu, kullan, bir sene sonra verirsin şöyle falan. Bu duygu ölmemeli. Evet, böyle yaparsan cimrilikten kurtulmuş olursun. Çok kötü bir şey. Evet. Evet, Cenab-ı Hak daha fazla verir sana. Bu hadis-i şerifi de Halid bin Zeyd bin Harise Hazretlerinden nakletmiş o Ensari, Medine-i Münevvere ashabından, evet, kimse o nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizleri nail eylesin inşallah.